Kuzey, ya dur bir dakika. Çantamı alayım gidelim bir yerlerde konuşalım. Bu onun yüzünden mi?
Dokunma. Bana dokunma.
Niye anlatmıyorsun? Benimle mi ilgili?
Hayır, seninle ilgili değil. Hiçbir şey seninle ilgili değil. Yaklaşma artık bana. Uzak dur benden. Anladın mı?
Güney'e sinirlendiğin için böyle söylüyorsun. Ama artık Güney bize engel olamaz Kuzey. Sen ona hiçbir şey borçlu değilsin. Hiçbir şey, hiç kimse bize engel olamaz artık.
Cemre. Uzak dur benden.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum Kuzey.
Bak madem anlamıyorsun sana daha açık konuşayım. Benden uzak dur. Beni rahat bırak. Benim hiçbir planımda sen yoksun. Sen de benimle ilgili hiçbir plan yapma. Anladın mı beni? Boşuna ümitlenme. Duydun mu? Bekleme beni.
Niye böyle söylüyorsun şimdi?
Çünkü herkesle mücadele etmekten bıktım. Bak buraya. Bak bu yaraya. Bu yara benim. Bu yara benim. Benden de mezara kadar gidecek. Ben senin istediğin gibi adam olamam.
Ama beni seviyorsun.
Ben seninle beraber olmak istemiyorum. Bu sana son sözüm, kusura bakma.
Anahtarı ver.
Cemre Hanım, götüreyim gideceğiniz yere.
Anahtarı ver. Ver. Bırakmayacağım, vazgeçmeyeceğim senden. Kuzey beni korumaya çalıştığını biliyorum. Yalan söylüyorsun. Beni kendinden uzak tutmaya çalışıyorsun ama ben seni seviyorum.
Hayrola Deniz Hanım?
Dışarı çıkıyorum.
Nereye?
Konsolosluğa gideceğim, arabaya ihtiyacım yok.
Bence siz bugün otelde kalın. Şeref'in geri dönmesini bekleyin.
Neden Şeref'in dönmesini bekliyorum?
Gerekçesini bilmiyorum. Öyle talimat verdi.
Çekilir misin şuradan?
Deniz Hanım, güvenliğiniz için lütfen bugün otelde kalın.
Bana engel olma.
Lütfen odanıza gider misiniz?
Şeref ne oluyor? Aşağıdaki adam beni dışarı çıkarmadı bugün. Senin talimatınmış.
Buradan gitmemiz lazım.
Neden? Ya neden?
Hemen eşyalarını topla.
Bir şey mi oldu? Boynuna ne oldu senin?
Gir içeri gir. Yok bir şey, toparlan, burada kalamazsın artık.
Ya neden kalamıyoruz? Hani burası güvenliydi? Hani dışarıda olmamalıydım?
Babanın adamları seni buldu.
Ne?
Hadi burası artık senin için güvenli değil. Hadi çabuk ol.
Ev tamam. Araba da aşağıda bekliyor.
Eyvallah.
Ha, Kuzey.
Evde görüşürüz.
Çantaları ben aldırırım.
Kimsin sen?
Deniz hadi.
Sana Kuzey dedi.
Hadi bana zorluk çıkartma hadi.
Sen olsun.
Gitmemiz lazım.
Bırak beni, bırak beni, bırak!
Bana bak. Bana zorluk çıkartma. Zorluk çıkartma. Hadi. Hadi.
Jesus.
Sesini kes.
Bana yalan söyledin. Başından beri beni takip ediyordun değil mi? Allah belanı versin seni.
Sakin ol.
Selam. on dakika sonra şirketin önündeyim. Aşağı inersin. Alo Cemre.
Barış, gerçekten benimle evlenmek istiyor musun?